Ben bu hayata barış diliyorum. Bu hayat senin.
Sevginin güçlenmesini diliyorum. Bu hayat senin.
Umudun olduğu yerde her yer çiçek açar, sevgi açar. Bu hayat senin.
Ben dünyaya sevgi diliyorum. Herkes sevsin, sevilsin. Bu hayat senin.
Öfkeden uzak, sevgi dolu, güzel bir hayat diliyorum. Bu hayat senin. Değerini bil.
Bu dünyada en çok kendini, daha sonra da insanları çok sev. Çünkü bu dünya senin. Bu hayat senin. Pardon.
Bu dünyada barış, sevgi, mutluluk, huzur diliyorum. Bu hayat senin.
Ben bu dünyaya barış, sevgi ve huzur diliyorum. Bu hayat senin.
Her insanda kendini gör çünkü bu hayat senin.
Bu hayat senin. Dünyaya tekrar gelebildiğim için, tekrar doğduğum için dünyaya çok teşekkür ediyorum.
Evet, unutma. Teksin, biriciksin, kıymetlisin ve çok özelsin. Bu hayat sizin ve siz çok değerlisiniz.
Evet, unutmayın, bu hayat sizin ve sizi hayattan çıkarırsanız hiçbir şey kalmıyor. O yüzden bu hayat senin. Önce kendi yolculuğunu tamamla, sonra yanındaki çevrendekini. O yüzden önce kendine yolculuğunu tamamla. Bu hayat senin.
Sadece at gitti. Bu hayat senin. <laughs>